Seni yalnızlığından tanıdım. Kirpikleri kırık çocuk. Çiğneyip durduğun dudaklarından. Gözlerin küllenmiş yangın yeriydi. Bir Eylül göğünün bulut kümeleri donuk bakışlarında. Hüznün nasıl da benziyordu benim ilk gençliğime. Ellerinden tanıdım seni. Yüreğimin yansısı tedirgin ellerinden. Bir uzak boşluğa yağmur yağıyordu. Anılardan anılara ince çizikler. Yüzün bir türkü sonrasının kederli dalgınlığında. Güldün mü? Ben mi yanıldım? Bilemiyorum. Ağıt gibi bir alay dudak uçlarında. Gücenik duruşundan tanıdım seni. Seni kendimden tanıdım çocuk. Yüreği sürekli çiğnenen bir yol. Gövdesi acılardan acılara köprü. Biraz öfke, biraz umut. Çokça onur olan kendimden. Eğildim, öptüm yıkık alnından. Uzaktın, kıyamadım sessizliğine. Biraz daha dedim içimden, biraz daha. Gün olur, onuru güzel çocuk. Acı da yakışır insanın yüreğine. Acı da yakışır insanın yüreğine.